Fatih Terim dördüncü kez yurt dışına teknik direktör olarak gidiyor. Bakalım daha önce gittikleri takımlarda neler yapmış. iki bin iki bin bir yılında Fiorentina'ya gitmiş. Medya bilirsiniz Fatih Terim'i göklere çıkartmayı çok sever. yirmi maçta sadece altı galibiyet alabilmiş. Son altı haftada galibiyet alamadığı için Fiorentina Başkanı Cecchi Goretti tarafından kovulmuş. Fiorentina'da başarılı olduğu söylenir. Kocaman bir yalandır. Sadece dört buçuk ay kalabilmiş. Kalede Toldo, orta sahada Rui Costa, forvette de Nuno Gomes ve Enrico Chiesa olmasına rağmen iki bin bir iki bin iki yılında Milan'ın başına geçmiş. Sadece iki buçuk ay kalabilmiş. dokuz maçta dört galibiyet alabilmiş. Dünyanın en iyi forvetleri Shevchenko ve Inzaghi olmasına rağmen oradan da kovulmuş. Pirlo'nun yazdığı kitaba bakarsanız neden kovulduğunu anlarsınız. Geçen sene de Panathinaikos'un başına geçmiş. Yunan Ligi sıradan bir lig olmasına rağmen yirmi altı maçta on üç galibiyet alabilmiş. dört buçuk ayda oradan da kovulmuş. Bu üç takımı topladığımızda bir yıl bile kalamamış. Hiçbir takım da ligi bitirememiş. Al-Shabaab'da başarılı olur mu sorusuna benim dediğim transferleri yaparsa yüzde yüz başarılı olur. Hakem kurulunun başına Ahmet Çakar ve Vahap Beyaz'ı, maçları da Halil Umut Meler, Arda Kardeşler ve kendisiyle fotoğraf çektiren Ümit Öztürk yönetirse kesinlikle başarılı olur. Yoksa lig bitmeden oradan da kovulur.